Peki hekimler bundan dolayı yapacağı işlemlerde bir duraksama, bir defansif tıp konumuna girmek durumunda kalmıyorlar mı?
Şimdi şöyle aslında bu
Yani çok zor bir ameliyat. Bizim mesela yaptığımız ameliyatların hepsi çok riskli bir ameliyatlar ve bana
Çok riskli bir işe niye girsin ki bu durum?
doğru.
gelen hastaların çoğu şöyle gelir. Elinde kocaman bir dosyadır ve aslında ben öyle hastayı çok severim.
Hı hı.
Ve der işte bunu her tarafa gittik, şu taraflara gittik falan, bunu işte yapılamadı, işte siz yapın der.
Hı hı.
Zaten mesela o bizim medyada çıkan gazete haberlerinde falan hep o tip hastalardır bunlar, zor hastalar. Şimdi defansif tıp uyguluyor olsam ben, yani yarın bir gün bunda herhangi bir şey çıkabilir. O zaman ben bu ameliyatı yapmayayım. Bu da suç değil midir?
Tabii yani şöyle suç. Şimdi her somut olayı kendi şartları içinde değerlendiririz. Yani bir hareketi suçtur ya da suçtur değildir diye değerlendirmek doğru değildir. Şimdi siz hasta geldi size, tek hekimsiniz orada ve riskli gördünüz ve müdahale etmediniz. Evet, burada suç oluşturan bir eyleminiz var. Yani ihmal ederek, yani yapmayarak da kusurlu duruma düşebilirsiniz. Ama
Bu acil hastalar için geçerli.
acil hastalar için geçerli ya da
Peki acil olmayan hastalar, yani elinde kocaman bir dosyası.
defansif tıp gelişti. Yani ben onu söyleyebilirim.
Şu anda yani hekimler,
Evet, bazı
Tüm
cerrahlar.
hekimler dünyada da böyle yani aynen.
dünyada da bu böyleydi ve Amerika'da en sert malpraktis yasaları dediğiniz o şeyler yasa en sert uygulanan ülkelerden biri.
Hı hı hı.
Ama bir dönem geldi. Örneğin çok zor cerrahilerde Amerika'da tamamen yabancı cerrahlar yapar oldu.
Evet.
Değil mi?
Peki o zaman bu tıbbın,
Çünkü orada tazminatlar da çok yüksek.
Tabii yani
ama bu o zaman tıpta gelişmenin ve başarının o risk almadır bunların altında yatan neden.
Evet.
ağır ağır hastalar bundan zarar görebilir diye düşünüyorum.
O risk alma sıkıntısı ortaya çıkmıyor mu?
Evet, doğru.
Yani bunu şimdi hukuk olarak konuşmayalım. Yani bizim de yakınlarımız çok ciddi hastalığı olabilir ve bu işi iyi yapan doktorlardan birine gidebiliriz.
Evet.
Gittiğimiz zaman doktor buna bakar, acil değildir ama tedavi edilmesi gerekir. Bunu yapmak istemeyebilir, defansif tıbba girebilir. O zaman biz zarar
Komplikasyonun yüksek olduğunda
Evet.
görmez miyiz bundan?
kimse risk almaz.
Ya bundan hepimiz zarar görürüz. Burada önemli olan dengeyi tutturmak. Yani hasta taraf da gereksiz davalarla, gerçekten hata olmayan davalarla hekim tarafı husumeti yönlendirmemeli. Hekim tarafta gerçekten elinden geleni yapmalı. Burada zaten hekimden beklenen şu: tıbbın gereklerine uygun özen ve dikkati göstermek durumunda. Komplikasyon olabilir. Yani her olumsuz sonuç hekimin sorumluluğunu doğurmaz. Hasta tarafta tabii yaşanılan acı, duyulan elem, keder, bundan dolayı bir sinirle direkt hiç araştırmadan, soruşturmadan hekimlere karşı dava açma gibi bir yol izleniyor. Bu çok yanlış. Neden? Çünkü kendileri de o dava onların hayatının en önemli davası oluyor ve kesin kazanacağım gözüyle bakıyor. Aslında böyle değil. Sağlık hukuku davalarında evet avukat var, hasta var, hekim var, hakim var. Ama burada asıl kritik bilirkişi raporları. Çünkü bilirkişi hakim de hukukçu olduğu için, bir doktor olmadığı için bilirkişi raporları görüşleri doğrultusunda hareket eder.
Şunu öneriyorum ben hastalara, yani ben kendim de öyle yapıyorum. Herhangi bir dosyayla geldiklerinde önce bir hekim incelemesinden geçiriyorum. Çünkü bana göre kol kırılmasından sonra kolun kangren olup, evet, danışman hekimlerimiz var.
Sizin danışman, beraber çalıştığınız danışman hekimleriniz var.
Onlardan görüş alıyoruz. Burada hasta tarafı da ümitlendirmemek lazım. Çünkü gerçekten o davaya hayatlarını adıyorlar ve bu davalar 5 yıl gibi bir süre alıyor. Neden? O bahsettiğim bilirkişi raporları yüzünden.
Yani şimdi ben mağdur oldum hasta olarak ve biraz da şikayetçiyim.
Evet. Hı hı.
Yakınlarım söyledi, işte o öyle olmazdı, bu böyle bir sürü zaten şeyler var.
Bilgi kirliliği de var şimdi.
Bilgi kirliliği var
Tabii.
Tabii yani biz normalde de bununla mücadele ediyoruz.
ve ben geliyorum dosyamla beraber sizin kapınızı çalıyorum ve diyorum ki burada doktorumuz hatalı davranmıştır. Siz aynı zamanda bu işi hemen yargıya götürmeden önce dosyayı kendi danışmanlarınızla inceleyip kişiye diyorsunuz ki bu dosyada hekim kusurludur, değildir.
Evet. Evet.
Bu danışmanlık hizmeti de veriyorsunuz.
Evet, aynen öyle.